Bu çocuğa da analiz et anasını satayım hadi. Şimdi baş parmak sol sağ klasik. Diğer taraftaki baş parmak bomba alma. Kit atma. Bandaj basma. Bıraktı şimdi anlayamadım. Şu parmakla otur kalk. Bu parmak herhalde şey yat. Bu işaret parmağı ne yapar? Sol sağ iki parmağı ayarlamış. Bu skop ama vuruş hasar. Bu ne? O da ateş. Çocuğun elini izlemekten oyunu izleyemiyorum ki anasını satayım ben. Dokun bırak oynuyor skopu bu arada. Değil mi? Dokun bırak oynuyor. Bas tutuyor, çektiğinde gidiyor çünkü. Bir daha basmıyor. Bunlar insansa ben hayvanım ya. Bu çocuk bu arada diğerinden daha iyi oynuyor. Ha. Demeyecek izledim altı parmakla çok daha iyi oynuyor. Bence. Ne yaptı lan? Dur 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 dur. Bir dakika. Şunu anlamadım. FPP'yi alıp alıp mı vurdu? <laughs> Helal olsun. Bu daha iyi oynuyor değil mi? Diğerinden. Bunları stick yarışı yapabilirsiniz. Bunlar tanımadığınız insanlar. Yani Türk değiller. Bu o yani burada yaptırdığımız olay 10 parmak 6 parmaktan daha iyi. 6 parmakla oynayandan daha sağlam oynuyor bu. Oy, şunu piyano çalıyor sanki ya. Bak bak. Şuna bak. <laughs> Çok iyi. Wow. Gerçekten kafayı yemiş insanlar.
Ayakla oynayan mı
Var dediniz. Ayak PUBG Mobile. Foot PUBG Mobile yasak daha iyi. Türkler yapmamıştır diye düşünüyorum.
İkinci sıradakine bak. Fetihçiler buraya.
Ayak sesi kimse duymayacak, sen ayak sesi taktı. Ayağıyla oynuyorsa duymazlar. Ayak mı bu lan?
<laughs> Altı.
Ananı avradını. Bu ne bayvan?
Neden ama ya?
Ya bu ne ya? <laughs>
Neden? Neden? Neden abi? Ne için böyle bir şey? Oğlum adam ayağıyla elimden daha iyi sprey atıyor lan. Yatıyor da yere bak, o işaret parmağı yapıyor onu.
Ya bir de birini denk getiremezsem diye ikisini de yan yana koymuş. Ateşli.
Ne oldu?
Birini denk getiremezsem diye ikisini yan yana koymuş. <laughs>
Aynen aynen. Ama şey, bu challenge challenge yapıyor herhalde. Ayakla oynama challenge. 6 finger 2 toes club. Gayet güzel. Gayet güzel. Başarının da ayağına sağlık.
Ayağı iğrenç bir adam baksana.
Ayağı iğrenç bir adamı açsana mı?
<laughs> Bu kadar yarım adam. <laughs> Bu da çok güzel değil de.
Sen adamın ayağını mı beğendin?
Böyle güzel ama.
Arkadaşlar adamın ayağına saygı duyar mısınız?
<laughs>
Ayağına kuvvet kardeşim. Gayet güzel. Eğlence modu giriyor ama sürekli. Dar alan mı, hızlı alan mı neyse. Senin ayağına sağlık ya. Ben şokumu yaşıyorum şu an.
O bir tane telefonu ayağıyla tutan var. Baksana.
Dur dur. Oğlum gayet çocuk şov yapıyor ha bu arada. Açık alanda var mı ya? Hep kapalı alanda çekmiş kardeşim. Bir saniye. Abi. Oğlum adam helal olsun. Biz düşündük.
Sakat mıymış?
Bir rahatsızlık olduğunu düşündük. Onu öngördük yani. Yoksa bir insan neden böyle bir challenge yapsın? Bu challenge yapıyor ama belli bu. Ama helal olsun. Oğlum millet eliyle koluyla oynayıp üçüncü olamıyor. Manyak mısınız? Vallahi şükredin kardeş. Hayatınıza şükredin. Bak adam yani bir şekilde eli olmasa bile şuraya Thug Life gözlüğünü koymuşlar. Anlamadım onu çok ama adam ayağıyla oynamış yani. Helal. Ha öyle 2 saattir şey yapıyordu. Abi kapat şunu. Ay abi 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 ayak fobisi var. Abi şu var. Yapmayın oğlum öyle şeyler. Bak this man is no hands played with like players to run gamer. Ama aynı adam galiba bu. Aynı adam. Ayak farklı.
<laughs> Herif farklı.
Farklı bir ayak.
Hangisi daha güzeldi peki?
Aynı tablete benziyor ama. Abi ismi ne ki bunun? Bu kaç numara? 3 numara mı bu?
Ayağı 42 numara.
Ne alakası var geri zekalı?
Kaç numara dedi?
Aynen aynen. Respect abi, saygı duyun. Gerçekten saygı duyulacak bir şey. Baksana abi. Vay be, neler neler var oğlum, neler neler var bu dünyada. Şükredin şükredin. Şükredin arkadaşlar.